Ben küçükken bırakıp gittin. Yavrum diye bir kere sevmedin. Başımı hiç okşamadın. Baba gibi bağırmadın. Çünkü yoksun baba. Yürümüşsün hakka. Beni hiç sevmedin kucağında. Başımı okşamadın avuçlarında. Bilmiyorum baba kokusunu. Hiç duymadım baba korkusunu. Dayayamadım babama omzumu. İçime çekemedim baba kokusunu. Bir çocuk vursa söylersin babana. Yok ki söyleyeyim babama. Yemek yesek aynı masada. Ben baksam babama. Babam baksa bana. Yok ki, yok ki bakayım babama. Arada bir kızsa bana. Bir de bağırsa bana. Yok işte, yok ki benim babam. Sadece var bir garip anam. Rabbim almış, kızamam. Ancak mezarına giderim. Babalar günü geldiğinde versem babama hediye. Otursam o güzel dizlerine, uyusam babamın dizlerinde. Kıskanıyorum babası olan çocukları. Çünkü seviyor onları babası. Okşuyor babaları saçlarını. İşitiyorlar baba azarını.
Yok işte yok. Yok benim babam. Ağlasam sesimi duyuramam. Neredesin sen güzel babam? Mezarının başında sessizce ağlarım. Babam beni babasız bıraktı. Beni değil, sevdi kara toprağı. Onun için sevmiyorum bayramları. Babam vermiyor bayram parası. Keşke olsaydım babam. Ben de yapsaydım bayram. Ağlamazdım her bayram. Sessizce ağlıyor zavallı anam. Bayramda herkes öpüyor babasını. Ben öpüyorum soğuk mezar taşını. Alıyor babasından harçlığını. Ben alıyorum sadece gözyaşlarımı. Sadece gözyaşlarımı. Şair olmasa şiir olmaz. Şiir olmasa şarkı olmaz. Şiir yazmaya çalışan, şiir yazdığını sanan, kendi kendini kandıran, hayalci, şair Metin Özdoğan. Seslendiren SernilDestina.